Ermeniler şimdi Ardahan'ın Müslümanları bunların içinden kaçacaklar, camilere dolmuş. Çek, çocuk, akşam namazı meheli tepirler otları camilerin kapısından, pencerelerinden de şey töküyorlar. Kazağını töküyor, ateş veriyor. Tomarı milleti orada kırdılar. Babam gelin söyledi onu. Olan iş.
Bu cami Halil Efendi Mahallesi, Halil Efendi Camii Şerifidir bura. Burayı Ermeniler savunmasız insanları içine doldurmuş, çocukları, ihtiyarları, yaşlıları yakmışlar. Kapısı demir kapı olduğu için kendilerini kurtaramamışlar. Bunu ben babamdan duydum. Babam biz geldiğimiz zaman tabii o harp esnasında, harpteki uğraştıklarımız geldik ki buraya ki bir arkadaşlar buradan kan, yağ Kur'an ahirine kadar akmış. Akışını bile gördüm dedi babam.